Arkadaşlar burayı bir yerden hatırlıyor musunuz? Aynen öyle. Squid Game'le karşınızdayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Squid Game'e geldim. Efsane mi efsane. Kırmızı yeşil ışık oyununu oynayacağız arkadaşlar. Hemen gidelim ve oyunumuzu başlatalım. Gerçekten çok heyecanlıyım ve çok merak ediyorum. Aha, şimdi bakalım ne diyecek.
Kırmızı ışık, yeşil ışık.
Bir dakika, şimdi bunu dedi. Koş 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 koş. Dur. Biraz daha koşabilirmişim demek ki. <laughs> Bu kadar heyecan yapmama gerek var mı arkadaşlar bilmiyorum ama. Aa! Ya abi eğildim ya. Eğildim lan, niye vuruyorsun oğlum? Oha arkadaşlar, minicik bir hareket ettiğimizde bile gördüğünüz gibi çirkin bebek bizi vuruyor. Bekle lan çirkin bebek, geliyorum. Hop. Durdum. Bu sefer çok iyi durduk arkadaşlar. Vallahi çok feci durduk. Hadi bakalım. Çirkin bebek, tamam. Koşuyorum arkadaşlar, koşuyorum. Duruyorum. Çok feci dönüyor arkasını ya. Of, vurmayın beni lütfen. Bak duruyorum gördüğünüz gibi. Çirkin bebek, bekle sen, geliyorum yanına. Seni bir pataklayayım da görsen. <gasps> Abi hayır ya. Arkadaşlar çok az kalmıştı ya. Of ya. Bekle bekle çirkin bebek. Of arkadaşlar, harbiden direkt vuruyorlar. Minicik hareket ettirdiğimizde bile vuruyorlar gördüğünüz gibi. Efsane zor ya. Hemen şöyle duralım bakalım. Kırmızı Oo, yine eğildim, direkt vurdu. Bu sefer yapıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Evet. Çok güzel yaptım. Yorumlarda noob yazmayın arkadaşlar. Noob değilim gerçekten. Şuna bakın ya. Of. Dön bakayım arkanı. Dön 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 dön. Tamam. Şimdi bir daha dönebilirsin. <laughs> Şimdi bir daha dön bakayım. Dön bakayım bir daha oğlum. Tamam. Koş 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 koş. Hop. Aha, çok iyi durduk. Vallahi tam tam zamanında durduk arkadaşlar. Dön bakayım oğlum arkanı ha. Geliyorum geliyorum. Hop. Çok güzel. Abi direkt dönüyor arkasını ya. Ulan çok korkutucu, manyak çirkin bebek. Geliyorum. Bak bak şimdi nasıl dönüyor arkasını bak. Bak manyağa bak şimdi. Tamam gidiyorum. Arkadaşlar hop. Bu sefer yapacağız galiba arkadaşlar. Bu sefer fazla arkasını döndü. Çirkin bebek seni. Tipe bak, tipsiz seni. Durdum. Bir anda dönüyor arkasını. Yaklaştık. Çirkin bebeğin yanına çok yaklaştık arkadaşlar. Oyunu kazanmamıza çok az kaldı. Hop. Tamam, çok güzel, çok güzel. Çirkin bebek. Nasılsın, iyi misin bakalım çirkin bebek?
Aha geldim. Vallahi geldim. Çirkin bebek. Çok az kaldı, geliyorum. Dön bakayım bir de arkanı. Dön dön. Merhaba çirkin bebek. Ne haber? Harbiden çirkin bebek burada arkadaşlar. Dur bakayım. Koş. İşte bu lan. Öldürürüm seni böyle. İşte bu arkadaşlar. Enchli Golden Apple'ları aldık gördüğünüz gibi ve öldürdük be. Bunlar neymiş böyle? Oha, nasıl bu oyuna geldik abi? Şunları yiyelim bakalım arkadaşlar. Num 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 num. Şimdi yeni bir oyuna ışınlanıyoruz arkadaşlar. Şu anda videoyu beğenip kanalıma abone olun. Hadi bakalım. Yepyeni bir oyuna ışınlanıyoruz. Hazır mısınız arkadaşlar? Hadi bakalım. Arkadaşlar oyuna geldim ve şu altınlara bakar mısınız? Para ödülüne bakın arkadaşlar. Bunların hepsini almak istiyorum. Oha, baksanıza arkadaşlar şuna. Şimdi oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası bir yerden sizlere tanıdık geldi mi? Aynen öyle. Oyunlara gidilen yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mavi kostümümü giydim. Ve efsane bir oyuna başlayacağız birazdan. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada böyle rengarenk oda var. Şimdi şuradan oyuna geçeceğiz bakalım arkadaşlar. Hadi.
İlk oyun zombi domuz adamları ve yaratıkları öldür. Ya hayatta kalırsın ya da yaşarsın. Bu tamamen sana bağlı. İlk oyunu geçmen için eşya olarak elmas zırh ve elmas kılıç verdik. İlk oyunun bu kadar kolay olduğuna bakma. Çok zorlanacaksın.
Arkadaşlar ilk oyuna geldik görmüş olduğunuz gibi. Burada zırhımız var. Hemen zırhımızı giyelim bakalım. Ha, zombiler bekle, zombi domuz adamları mı döveceğiz? Bir dakika bakalım. Gel bakayım buraya. Hop. Gel bakalım, işte bu. Seni böyle öldürürüm. Siz de gelin bakalım buraya. Bunun yaratıklar neymiş böyle arkadaşlar? Oha, tipe bakın. Oha, <laughs> zararsız yaratıklar. Gelin bakalım buraya. İlk oyun bu kadar kolay mıydı ya? Para ödülünü alıp gideceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım şunu da öldürelim. İşte bu arkadaşlar. Ne oldu? Geçtin mi şimdi oyunu?
Aynen öyle. Birinci oyunu tamamlamayı başardın. Şimdi diğer oyunlarda sıra. Hadi bakalım, ışınlıyoruz seni. Bu oyunu geçemeyeceksin. Gittikçe çok zorlaşacak. Ve para ödülünü alamayacaksın. Ve para bizde kalacak.
Işınlayın da görün bakalım. Bütün oyunları geçeceğim arkadaşlar. Uzay Bey ailesi de arkamda yani. Hadi bakalım.
Şimdi parkur oyunu zamanı. Görmüş olduğun merdivenlerden çıkacaksın ve buradaki parkuru iyi bir şekilde yapacaksın. Hile yaparsan üstten seni izliyoruz. Ölürsün. Ya kazanacaksın ya da öleceksin. <laughs>
Parkur mu yapacağım? Tamam, ben parkurda çok iyiyim arkadaşlar. Hemen şöyle üste çıkalım bakalım. Hemen karşıya atlayalım şöyle. Hop! <laughs> Parkurda iyi olduğumu söylemiştim. Şöyle hemen atlıyoruz arkadaşlar. Parkurumuzu yapıyoruz. Şekerlerden parkur. Aa, burası Squid Game'deki park alanı. Burada şeker kazıyorlardı. Ben de şekerlerin üstünden atlıyorum. <laughs> Ne kadar da güzel. Hemen şöyle atlayalım bakalım. Parkurumuzu yapalım arkadaşlar. Hop. Tamam, burayı da yaptık. Of, burası çok zor bir zıplama. Bütün gücümle zıplamam gerekiyor. Hop, işte bu. Düşmüyoruz arkadaşlar. Pro olduk bir anda. Hadi bakalım, noobluktan çıktık ve pro olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parkurumuzu yapacağız. Çok az kaldı ve para ödülünü kazanacağız.
Bunu yaptıktan sonra para ödülünü alabileceğini mi düşünüyorsun? Ha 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 ha. Yanılıyorsun. Daha çok zor oyunlarımız var. Sen ne sandın burayı? Beleş para mı vereceğiz? <laughs>
Ulan oyun yöneticisi var ya, bak bir yerden falan beni izliyorsun biliyorum. Bak böyle şeyler yapma, gülme böyle. Lan bekle bekle. Senin bütün oyununu geçeceğim lan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gaza geldik ve bitirdim. İşte bu kadardı.
Aferin. İkinci oyunu tamamladın. Şimdi üçüncü oyunda sıra. Gittikçe zorlaşıyor. <laughs> Bu çocuk oyuncağıydı, farkındayız. Ama bir sonraki oyunlarımız gerçekten çok zor.
Bana zor falan fark etmez. Uzay Bey ailesi arkamda ve oyunları görmüş olduğunuz gibi kazanacağım. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz.
İşte oyunlar şimdi zorlaşıyor. Şimdiki oyunun karşındaki 4 tane ejderha yaratığını, yani hayaletleri öldürmek. Bunu geçemeyeceksin Uzay. Bence pes et ve oyundan ayrıl. Hiç uğraşma bile.
Hayır, pes etmeyeceğim ve hepsinin işini bitireceğim. Lan çok zor yürüyorum arkadaşlar. Ah, zıplayamıyorum ya. Of, çok zor yapmışlar burayı. Gel bakayım. Aa, hadi. İşte bu, okluyoruz. Öldürdüm bir tanesi. Lan hayır lan. Geliyor vallahi, geliyor arkadaşlar. Karanlık bir de ya. Harbi lan ulan ulan. Vallahi çok feci vuruyorlar. Canım çok azaldı. Ah lan abi, bunlar ne kadar hızlı geliyor. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar kaçıyorum. Kaçıyorum. Yemeğim de yok ki. Of.
Eğer bu oyunu geçersen sana yemek vereceğiz ve karnını doyurabileceksin. Bu oyundan sonra bir iki tane oyunumuz kaldı. En zor oyunlarımızdan biri de bu. Bunu geçemeyeceksin Uzay. Geliyorlar. Senin için geliyorlar. Dikkat et.
Ulan ulan manyak mısınız lan siz? Bekle, vururum seni. Bak bak, anlaşabiliriz. Gel lan vur, işte bu, seni öldürürüm böyle. Sana söylemiştim, benimle uğraşma. Canımız azaldı arkadaşlar. Şu üstte de var bir tane. Hemen onu da oklayalım bakalım. Gel bakalım buraya. Benim babam okçuydu. Nerede bunlar ya? Aa lan, arkama ışınlanmışlar. Harbiden hayalet ejderhalar bunlar.
Bekleyin şimdi sizi vuracağım. Hadi 1, 2, 3. İşte bu, seni böyle vururum. Lan geliyor. Lan dur, özür dilerim. Abi özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Lan çok korkutucu ya. Of bu nasıl bu? Oo, canım çok azaldı. Arkadaşlar canım çok azaldı. Kaç. Geliyor. Vuracak bana. Hayır. Hayır öleceğim. Arkadaşlar ölmeyeceğim lütfen. Lütfen. Bu oyunu kazanmak istiyorum. Durun lan. Durun. Bekleyin lan. Her taraftan geliyorlar. Her taraftan geliyorlar. Vuracağım lan size. Bekle. Hayır. İşte bu. İşte bu. Hadi. Öldüreceğiz arkadaşlar. Bir tanesi gitti mi? Gitmemiş. İşte bir tanesi gitti. Sen de gel. Gel lan buraya. Evet, bir tanesini daha öldürdük. Diğerki nerede? Tamam. Diğerki de burada arkadaşlar. Bunu da öldürelim. Lan ulan ölmedin mi? Sen ölmedin mi? Tamam. Şimdi öldü arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi gel bakalım. Senin de işini bitireceğim. Senin de işini bitireceğim. Size söylemiştim. Anlaşabilirdik ama siz çok kaşındınız. Hop. Okumla seni vuracağım işte böyle. Gel. Hop. Gel bakalım. İşte bu. Lan ölmemiş. Oha. Hop. İşte bu arkadaşlar. Oyunumuzu tamamladık görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten çok zormuş harbi bu oyun ya. Of nasıl bir oyun yapmışsınız.
Aferin, oyunu tamamlamayı başardın. Şimdi sana ödül olarak altın elma vereceğiz ve seni son oyuna ışınlayacağız. Bu oyunu da tamamlarsan 50 milyon won'un sahibi olacaksın. Yani trilyoner ve zengin olacaksın. Ama bu oyunu geçemeyeceksin eminim, hem de adım kadar.
Bekleyin lan siz, bekleyin. Hepsini geçeceğim. Hadi bakalım arkadaşlar. Yeni bir oyunla sizlerleyiz.
Al bakalım, işte ödülün burada. Altın elma. Bununla karnını ve canını toparlayabilirsin. Ha, afiyet olsun. Ama fazla yeme, birazdan öleceksin.
Ölecekmişim. Hemen şunları yiyelim bakalım arkadaşlar. Sonra yeni bir oyunla karşınızda olacağız. Şöyle şunları yiyelim. Tamamdır. Hadi bakalım beni yeni oyuna ışınlayın. Arkadaşlar neredeyim ben böyle ya? Nereye geldim baksanıza. Aa, cam oyunu. Bu oyunu hatırlıyorum bir yerlerden. Bu cam oyunu arkadaşlar. Karşıya geçmemiz gerekiyor herhalde. Hey oyun kurucu.
İşte bu oyun en zor oyunumuz. Sana 10 tane misket verdik. Bu misketlerle birlikte karşıya geçmeye çalışacaksın. Gördüğün gibi her an bir tanesi kırılabilir. Eğer yanlış camı seçersen aşağıdaki görmüş olduğun 100.000 metrelik çukura düşeceksin ve öleceksin tabii ki de. Bir de ölmemeyi bekleme. <laughs>
Lan dalga mı geçiyorsun bir de ya? Hala konuşuyorsun. Arkadaşlar misketlerimizi alalım şöyle. Hop. Hayır tutturamadık. Olamaz. Olamaz. Hadi.
Tamam. Bu galiba güvenli arkadaşlar. Şuraya atlayalım bakalım. İşte bu. Ne oldu? Kırıl bakalım. Tamamdır. Bunu kırabiliriz arkadaşlar. Kafamızı karıştırmaya hiç gerek yok. Şimdi nereye atalım? Şurayı iyi atmam gerekiyor. Hadi. Hayır, olamaz. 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 Hayır, yapamam bunu. Lan hadi lütfen. İşte bu. Tamam. Yine burası güvenliymiş. Sen de git bakalım. Kırılırsınız işte böyle.
İki tane geçtin diye sevinme hemen. Öleceksin. Hiç şansın yok. Para ödülünü kazanamayacaksın.
Haha, sen öyle san bakalım. Nasıl da kazanıyorum gör bakalım. Hop. İşte bu. Tutturduk arkadaşlar. Şimdi şu çapraza atacağım bir tane. Hadi. İşte bu. Harbiden yapıyoruz. Şunu kıracağız. Bunu da kıracağız. Ve güvenli olan burası arkadaşlar. Hop. Hayır. Olamaz ya. Tamam. Burası. Hop. Tamam, çok güzel. Tamam, geçtik arkadaşlar. Vallahi billahi çok güzel geçtik. Şimdi çok zorlanacağız. Olamaz ya. Of. Bir dakika, ne yapacağız? Tamam. Hadi. Yapıyoruz. Misketlerimizi iyi kullanmamız lazım. Çok iyi. Tamamdır arkadaşlar. Yapacağız. Çok az. Hii. Olamaz, olamaz lütfen. Hayır. Lan az kalsın kırılıyordu. Vallahi ölecektik onu atlarsak. Tamam, buraya atladık. Şu karşıdaki... Lan iki tane misketim kaldı. Arkadaşlar lütfen şans dileyin. İki tane misketim kaldı. Hayır, bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Tamam, burayı yaptık. Hop. Çok heyecanlıyım. Vallahi öleceğim heyecandan. Hayır, ben buraya atlayacağım. İşte bu. Yaptım. Vallahi yaptım. Bekle. Taktik yapmam gerekiyor. Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyoruz ya. Of, hiç atacak bir şeyimiz de yok. Deneyeceğim. Deneyeceğim. Deneyeceğim, işte bu, işte bu, işte bu. Yaptım, sonunda yaptım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oyunu tamamlamayı başardık.
Aferin Uzay, oyunu tamamlamayı başardın. Şimdi para ödülünü vereceğiz. Hazır mısın?
Hazırım, hazırım, hazırım. İşte bu.
Karşındaki sandıklardan ödülünü alabilirsin ve buradan gideceksin. Birazdan seni gelip bayıltacağız ve arabayla seni aldığımız yere, yani evinin oralara falan bırakacağız.
Tamam, merak etmeyin, bayıltın ya. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şöyle sandıklar burada görmüş olduğunuz gibi. Hemen açıyoruz. Oo arkadaşlar elmaslara bakın. Hepsini topluyoruz arkadaşlar. Topla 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 topla. Hepsini topladık arkadaşlar. Burada ne varmış? Burada da elmas var. Bu elmasları da alalım. Bakalım burada ne varmış? Oo, burada da altın var. Altınları da alalım. Oley be arkadaşlar. Gördüğünüz gibi para ödülünün sahibi olduk. Oo, zümrüt. Zümrüt çok değerli. Oo, elmas. Altın, zümrüt. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyunu tamamlamayı başardık. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.